Sonra siz niye geldiniz buraya?
Arkadaşa bakmaya geldik dayı, biz arkadaşımızı ziyarete geldik.
Ne arkadaş? Bu arkadaşa ne olduğunu bilmiyor musunuz siz Ecevit'in?
Biliyoruz.
Ha?
Biliyoruz dayı.
Ne işiniz var ya burada?
Dayı normal arkadaşımızı ziyarete geldik dayı.
Teklerin gelin lan buradan. Teklerin gelin lan.
Tamam dayı gidiyoruz.
Gel.
Tamam dayı.
Ver gelin lan buraya.
Tamam dayı gidiyoruz. Tamam arabaya vurma. Tamam. Şu an evde ışıklar yanmıyor. Adamın olup olmadığını dahi bilmiyorum şu an evin içinde. Adam buralarda her an önümüze dahi çıkabilir yani. Ercan bir anda evin içinde kaybolmuştu. Yasin.
Evet.
Ercan bir anda evin içinde kaybolmuştu. Ercan bir anda evin içinde kaybolmuştu. Daha sonra biz Ercan'ı şu ileride bulduk. Şurada da dere gibi bir şey akıyordu.
Bir saniye.
Eğer <clears throat> eğer bulabilirsem şurada bir dere sesi gibi bir yer vardı. Biz o gün geldiğimizde dere gibi bir yer akıyordu Yasin.
Destur çeksek karşıya geçsek mi? Abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Destur sal, destur sal, destur sal, destur.
Bu solunluk gibi bir yer ya.
Çak, çakılmış burası.
Aynen.
Ama burası ahırmıştı. Şey, samanlıkmıştı.
Kimse yok mu? Alo.
Baksana her şeyi kilit vurmuşlar, tahta çakmışlar. E burada yaşayan olduğuna emin miyiz peki?
Eminiz. Çünkü bu adam burada yaşıyor.
Tövbe estağfurullah. Çok gıcır diyor abi, şunu durdur.
Selamun aleyküm.
Buradan da gelmiyor herhalde ya. Çok yaygın bir koku var evde.
Aynen ya.
Abi bu nasıl tuvalet böyle?
Çatıya baksana Yasin, çatıya bak.
Uçurumu görüyorum abi tuvalette.
Arkadaşlar bu evde her şeyi anlatacağım.
Bir şey mi geçti oradan ya?
Ben duymadım bir kere.
Sesi duydun mu abi?
Duydum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadın normal evliliğini, kocasıyla yaşamını sürdürürken bir anda kadın hamile kalıyor. Böyle üç ay beş ay bekleme falan yok. Bir anda hamile kalıyor ve şöyle bir şey. Kadın çocuğunu doğuruyor. Daha sonra arkadaşlar, daha sonra kadının çocuğu, yani kadın doğuruyor ama çocuğu yok ortada. Ve kadın diyor ki benim diyor çocuğum diyor e, cinler tarafından diyor kaçırıldı diyor. Daha sonra kadın, yani kendi kocası da şaşırıyor cinler tarafından nasıl kaçırılıyor filan. Meğerse kadın cinle evliymiş ve çocuğu da cin olarak doğuyor. Ama karnı şişiyor. Gerçekten de kadının karnı şişiyor. Ve bir anda şişiyor. Bu böyle beş altı ay falan bekleme veya dokuz ay bekleme yok Yasin. Direkt şişiyor karnı kadının.
Allah Allah.
Aynen. Ve kadının çocuğu, doğan çocuğu ortada olmadığı için kadın da hani iddiada bulunuyor. Diyor ki benim çocuğum diyor cinler tarafından kaçırıldı diyor. Ve daha sonra kadın bu sinir stresi falan dayanamıyor. Kadın kendini burada urganla asıyor arkadaşlar. Şimdi ve yani bizim de bu koku almamızın sebebi de buna dayanıyor arkadaşlar bu evin içinde. Yasin bak hazırlıklı olun buna. Bu evin içinde koku almamızın sebebi buna dayanıyor arkadaşlar. Neden? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Kadın kendini burada astıktan sonra kadının kocası arkadaşlar.
Şu peçete alayım abi ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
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 Sesler gelebilir. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Gel buraya gel. Gel gel. Şöyle geç Yasin. Seslere aldanmayalım.
Kadının kocası kadının asıldığı yerden kadını hiçbir şekilde kaldırmıyor arkadaşlar. Kadının cenazesini gören yok köyde. Kadının cenazesini görebilen yok köyde. Ve kadının yani kocasının ya pardon yani kocası kadını kaldırmadığı, yani o urgandan hiç almadığını köylüler iddia ediyor. Ve evin içinden de sürekli kokular geldiğini iddia ediyordu. Biz de gerçekten bu kokuyu duyuyoruz. Ama bu ceset kokusu mu bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten yani çok kötü bir koku var. Çok aşırı bir koku.
Aşırı ağır böyle ağır ya.
Aynen. Bakın şurada silah falan var. Ve bu evde hala yaşanıyor Yasin.
Resimleri falan.
Bu arada bunu unutmamamız gerekiyor.
Aynen abi, baksana abi her şey var evde ya.
Tamam. Ve arkadaşlar biz burada bir ceset görüntüsü almıştık İlk geldiğimizde.
Böyle dursa abi.
Şimdi hemen onun görüntüsünü veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Ve gördünüz arkadaşlar. İşte o cesedi gördünüz. O cesedin görüntüsünü biz almıştık. Ve daha sonra Ercan yanımızdan kaybolmuştu. Yani biz o an onun şokuyla zaten Ercan'a bakamamıştık. Ercan arkamızdan bir anda bir gitti. Kayboldu. Şu Ercan'a bakalım. Çabuk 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 Ercan'a bakalım.
Abi Ercan.
Nereye gitti bu gerizekalı?
Nereye gitti o ya? Korktu mu ya? Ha?
Daha sonra Ercan'ın yanına gittiğimizde biz Ercan'ın ağzı burnu patlak vaziyette görmüştük ve burada. İşte tam bu evde yaşamıştık arkadaşlar biz her şeyi. Koku gelen odadan hazır mısın abi?
Hazırım abi.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İçinden okuyabildiğini oku Yasin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle geç Yasin. Ses geliyor. Gel Yasin şöyle geç. Gel abi seslere bağlı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi ürkmeye başladım ya.
Koku çok kötü geliyor. Fark ediyorsun değil mi kokuyu?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. O ne ya? O ne ya?
Abi ben girmem oraya.
Gel Yasin, gel Yasin, gel.
Abi ben giremem abi.
Gel gel gel. Gel oğlum gel. Allah Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor abi?
İçeri mi
Allahu Ekber, Allahu Ekber, bu ne? Oğlum görmüyor musun lan? Görmüyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne abi ya? Abi! Abi!
Ne var lan?
Halan!
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La çık Yasin buradan. Çık çabuk, çık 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 çık. Çık.
Abi! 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 Bebek ağlıyor abi, bebek ağlıyor, sesi var abi, o ne?
Çık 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 çık.
Koş abi,
Ne yapıyorsunuz lan burada? Gidin lan. Siktirin gidin lan burada. Siktirin gidin.